Cashback iade ödül programına nasıl başlanır? CapitalXtend'e hoş geldiniz. İşlemlerinizi daha faydalı hale getirmek için cashback ödülünü sunduk. Cashback ödülü ile her işlem yaptığınızda çekilebilir bir nakit iadesi ile ödüllenebilirsiniz. 3 seviye alırsınız ve her biri daha yüksek iade sağlar. Tek yapmanız gereken lot başına iade ödüllerinizi artırmak için işlem yapmak ve seviyelere tırmanmaktır. Şu basit adımları izleyin. CapitalXtend'e kaydolun, My Capital'e giriş yapın ve nakit iade ödülüne tıklayın. Tanıtım bölümünün altında. Canlı bir ticaret hesabı açın. Şartlar ve koşulları kabul edin ve promosyona katılın. Seviyeyi etkinleştirmek için minimum 100 yatırın. Unutmayın, ne kadar çok para yatırırsanız ve işlem yaparsanız iadeleriniz o kadar yüksek olur. Cashback ödülüne katılın ve CapitalXtend ile her işlemin değerli olmasını sağlayın.